Allah kulunu kaybetmek değil, kazanmak ister. Firavun'a kapıyı kapatmadı. Defalarca açtı. Musa'yı gönderdi ve uyardı. Ama Firavun her seferinde kibri seçti. Hakikati değil, kibri büyüttü. Onu daha inatçı yapacağım demesinin ardındaki sır, namını ve itibarını yükselteceğim anlamı taşıyordu. Musa'nın her adımı Firavun'a halkının önünde kendini kanıtlama fırsatı verdi. İtibarı yükseldikçe gerçeği kabul etmenin bedeli büyüdü. Kabul etmek, sadece bir fikri değiştirmek değil, kurduğu tanrısal imajı yıkmaktı. İşte kalbin katılaşması budur. Doğruyu bilmek ama itibarını kaybetme korkusuyla reddetmek. Yanlışta ısrar değil. Doğruya dönmenin bedelinden korkmak. Bugün sosyal medyada gördüğün entelektüel kişilerin durumu da buna benzer. Hal bilmez, mana bilmez. İnancı derinlik değil, vitrin sanırlar. Gerçeği tartışmazlar. Kelimeleri dolandırıp basit bir söyleşiyi felsefi jargonla süslerler. Ama sonuç hep aynı. Tartışma inançtan çıkar. Kelimelerin anlamı üzerine boş bir didişmeye dönüşür. Amaçları isimlerini, itibarlarını korumak. Mesele din değil, mesele hayatta kalmaktır. Firavun'u boğan Mısır'ın suları değildi. Kibrinin ağırlığıydı.